Merhaba arkadaşlar, bugün size for while ve foreach döngüsünü anlatacağım. İlk önce for döngüsünde deyip ilk önce değişken atıyoruz. Hatta şurada başka bir örnek de göstereyim sizlere. Şimdi for değişken atıyoruz. Mesela ben sayı üzerinden değil de harf diyelim. Eşittir diyelim. Ama harf de olmaz yani. Yaş diyelim. Eşittir diyelim. 1 diyelim. Koşulumuzu oluşturuyoruz. Yani sayı küçük veya eşit, küçük eşit, yani küçük eşit 10'dan ise sayımıza arttır. Sayımızı bir sayı arttır gibi bir döngü. Echo sayımız, echo yapalım. Şuraya şey yapalım. Bir boşluk bıraksın. Böyle herhalde. Galiba böyle, bunu tam hatırlamıyorum. Şu araya da bir hr atalım. Şuraya da hr atalım. Şuraya da hr atalım. Belli olsun. Ya da burada bir saniye yanlış bir şey oldu galiba. Echo sayı. Sayı yaş yaş. Ha bak, şurayı yanlış yapmışız. O yüzden bir yanlışlık olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dediğim gibi değişken ve verilen değer, değişkenin koşulu, yapılacak işlem. For döngüsü bu kadar. For'u siliyorum. While döngüsünde değişkenimiz var. Değişkenimiz küçüktür 4 ise, yani 4'e 4 veya eşitse, eşite kadar yani. Echo diyor. Sayaç, yani sayacımızı yazıyoruz. Yani şimdi sayacımız 4 olduğunda, yani burada sürekli artı artı verecek. 2 olacak, 3 olacak, 4 olacak. 4 olduğunda döngümüz duracak. Döngü devam etmeyecek. Bunu da hemen örnekte gösterelim. 1, 2, 3, 4. Şurayı mesela 55 yapalım. 55'e kadar gider sayı. 55'e geldiğinde durur. While döngüsü de böyle bir işe yarar. Mesela şurası büyük, neyse silelim while döngümüzü. Foreach döngüsü bir dizi değişkeni, yani dizgi değişkeni şöyle yapalım mı? Daha da belirgin olsun.
Tamam. Şunu da şuradan yapalım. Bir sınıflara 1B, BMW, 2B, 3B, 4B verdim. Foreach ile sınıfları elemanlara yaptım. Elemanları okuttuğumda sınıfların içindeki her şeyi yazacak. Yani yazıyor. Sınıflar değişken atadım. Sınıfları elemanlara verdim. Eleman da her şeyi okudu. Foreach döngüsü bu işe yarar. Bugünlük ders de bu kadar.